Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde negatif kuvvetle ilgili ikinci testimizi çözüyoruz. Negatif kuvvetlerin soru çözümüne devam ediyoruz. Bakalım 5 üzeri eksi 1 sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur? Doğru olanı bulmamız gerekiyor. 5 üzeri eksi 1 1 bölü 5 midir? Buradaki artı var, artı var. İşarette sıkıntı yok. Kuvvet eksi olduğu için ters dönmeli. 1 bölü 5 doğru. 1 olacak. Demek ki şıklarda B ve D'yi eledik. 2'ye bakalım. Parantez yok. Burada eksi varsa mutlaka burada eksi olması gerekir. Ama burada eksi yok. 1 bölü 5'in karesinde. Demek ki bu yanlış. 2 de yanlışsa doğru cevabımız Ceyhan. 3'e bakmamıza gerek yok. Bakarsak 5'in karesi 5 kere 5 25. 25'li bir ifade olması lazım. Ama burada 10'lu olduğu için yanlış. İkinci sorumuza bakalım. Net görülüyor mu? Evet, şimdi tamam. 2 üzeri eksi 4 1 bölü 2 üzeri a. Neydi pratik olan çözerken? Altına görünmez biri koyuyorduk. 1 yukarı gidiyordu. 2 üzeri eksi 4 aşağıya geliyordu. Ama yer değiştirdiğinde eksi 4 artı 4'e dönüşüyordu. O zaman A sayımız kaç olmak zorunda? Artı 4. Unutmayın, bir ifade aşağıdan yukarı veya yukarıdan aşağı geldiğinde işareti tersini alır. Yani eksi 4 iken aşağı geldiğinde artı 4 olmak zorunda. Üçüncü sorumuza bakalım. 10 üzeri A eşittir 0 tam 10'da yüzde binde 10 binde 100 binde 1, 2, 3, 4 bir tane 1 var. Bu ifade baktığımızda A ne olur? İlk önce bu ifadeyi ben kesre 10 kesre rasyonel sayı çevireyim. 10'da yüzde binde 10 binde 100 binde. Pratik yoldan birin arkasına taban kadar sıfır, basamak sayısı kadar sıfır konur. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yani onun bir kuvveti olacak 1 bölü. İlk önce 10 1 bölü 100 bin olduğuna göre ters dönmüş. Yani kuvveti mutlaka eksi olmalı ki bu bir yukarı 10 aşağı gelsin. Demek A ve B'yi eledik. Mutlaka eksi olmalı. Daha sonra 7. sınıfı hatırlayalım. Kuvvet kadar 0 olmak zorundaydı. 0 sayısı 1, 2, 3, 4, 5. 5'ten 0 olmalı ve eksi olmalı. Çünkü 1 bölü 100 bin dediği için 10 yer değiştirmeli tabanıyla eksi gelmek zorunda. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. Parantez içinde eksi var ve kuvvet çift olduğu için 0 çift olduğu için artı, tamam. Sıfırın tüm kuvvetleri 1'dir. 0 hariç. Doğru. 10 üzeri eksi 3 1 bölü 0 tam binde 1 demiş. Doğru mu? B'yi inceleyelim. 10 üzeri eksi 3 dediğimizde uzun yoldan çözelim. Görünmez bir koyuyorduk. Ters çevirelim. 1 bölü 10'dan 3 tane yazarsak 1 bölü 10 çarpı 1 bölü 10 çarpı 1 bölü 10 eşittir 1 bölü 1000.
Bu da binde 1 0 tam 10'da yüzde binde 1. Doğru olarak yapmış mı? Evet yapmış. C şıkkına bakalım. 2 üzeri eksi 3. 1 bölü 8 olarak söylemiş. Doğru mu? Buna pratik yoldan yapalım. Her iki yöntemi de iyice kavrayalım. Bir yukarı alalım. Bunu aşağıya alalım. Aşağı aldığımızda işaret tersine dönüyordu. Artı oldu. 1 bölü 2 üzeri 3 yani 1 bölü 8. Doğru mu? Evet doğru. D yanlış. Neden yanlış? Hemen anlatalım. Parantez içinde eksi var ve kuvvet tek olduğu için sonucun eksi çıkması lazım. Ama burada sonuç artı verilmiş. Onun için D şıkkı yanlış. Beşinci soru bakalım. Yukarıdaki verilen örüntüye göre yıldız yerine veya simge yerine aşağıdakilerin hangisi gelmelidir? 5 üzeri 3, 5 üzeri 2, görünmez 1. 1 bölü 5'i ben ters çevirsem 5 üzeri eksi 1 yaptığımda kuvvete dikkat edelim. 3, 2, 1. Demek buraya ne gelecek? 0, eksi 1. 5 üzeri 0 da 1'e eşit olduğu için simge yerine 1 gelmek zorunda. Altıncı sorumuzu inceleyelim. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu 1'e eşittir? Bakalım. A şıkkını inceleyelim. A şıkkı eksi 5 üzeri 0'ın 3. kuvveti. Parantez içinde eksi var ve tek olduğu için cevap eksi olacak. Burada 1 dediği artı 1. A şıkkını eledik. Parantez içinde eksi var ve kuvvet çift olduğu için artı doğru. Ama 2'nin hiçbir kuvveti 0 haricinde 1 yapmaz. B'yi de eledik. C'ye bakalım. Yazalım. Eksi 1 üzeri 7'nin 5. kuvveti. Parantez içinde eksi olduğu için ve 5. kuvvet tek olduğu için sonuç eksi çıkmalı. C'yi de eledik. Doğru cevap Denizli. Neden? Yazalım. Eksi 3'ün 3. kuvvetinin 0'ı. Parantez içi eksi iken dışarıdaki kuvvet çift olduğu için sonuç artı. Bir sayının 0. kuvveti daima 1. Cevap artı 1. Doğru. Hangi seçenekte verilen ifadenin değeri yukarıdakiyle aynı değildir? Altını çizmiş değildir. İkiler yukarıda, 5'ler aşağıda. Bunu şöyle çözüyoruz. İkiler yukarıda olduğu için 2 üzeri 4, 5 üzeri 6. A şıkkı zaten aynısını bulduk. Bu eksi 6 aşağı gittiğinde artı olur. Aşağı gelir. Tamam. Eksi 4 yukarı çıktığında artı 4 olur. Doğru. D şıkkına bakalım. 2 üzeri 4 yukarıda. Bu 5 üzeri eksi 6 olduğu için aşağı gelince 5 üzeri 6 olur. Aynen. Ama C'de her ikisi de yukarı çıktığı için aşağıda olması gereken 5 üzeri 6 yukarı çıktığı için yanlış olur. Doğru cevap Ceyhan. 8 inceleyelim. Yukarıdaki verilen eşitliklerden hangileri doğrudur? Birinci eşitlik eksi 2 üzeri eksi 4 eşit midir acaba 2 üzeri eksi 4'e? Yanlış yazdık. Şöyle yazacaktım. Parantez içinde eksi var. Dışarıdaki kuvvet çift olduğu için artı. Burası da artı doğru. Eksi 4 eksi 4. Aynen doğru. Sıkıntı yok. 1 olması için B'yi eledik.
İkinci ifadeye bakalım. İkinci ifade şöyle. 3 üzeri eksi 3 üzeri eksi 3 acaba eşit midir? Eksi 1 bölü 3 üzeri 3'e. İlk önce işaretini inceleyelim. Parantez içinde eksi ve dışarıdaki kuvvet tek olduğu için eksi çıkmak zorunda. Doğru. Kuvvet aşağıya geldiğinde eksi 3 artı 3 olmuş. Doğru. Bir hata yok. Üçüncü ifade inceleyelim. 2 de doğru. Onun için eledik. Doğru cevap Denizli bulduk ama yine inceleyelim. 0,25 yani 0 tam %25'in eksi ikinci kuvveti. 0,25 demek 25 bölü 100. Sadeleştirirsek 1 bölü 4'ün eksi ikinci kuvveti olmak zorunda. Baktığımızda 1 bölü 4'ün eksi ikinciyi görüyoruz. Evet. Doğru mu? Doğru. Doğru cevap Denizli. 6 çarpı 2 üzeri eksi 1. Dikkat edelim. İşlem önceliği üslü sayıda. İlk önce üslü sayı çözelim. 2 üzeri eksi 1 dediğinde kuvvet eksi olunca ters dönüyordu. 2'nin altı görünmez var. Ters dönerse 1 bölü 2'nin birinci kuvveti. Birinci kuvvet demek zaten kendisi. Bir de 6 çarpanımız vardı. Altına görünmez bir koyalım. 6 kere 1 6. 2 kere 1 2. 6 bölü 2. 6 bölü 2 ile sadeleştirirsek cevap 3 Bursa. Dikkat etmemiz gereken şu. 6 kere 2 12. Kuvvet eksi olduğu için ters döndü. 1 bölü 2 işaretlemeyin. İşlem önceliği üslü sayıda. 10. soruya baktık. 24 çarpı 2 üzeri eksi 3. İlk önce yine üslü sayı çözelim. 2 üzeri eksi 3 nasıl buluruz? Uzun yoldan çözelim. Görünmez biri koyduk. Ters çevirdik. 1 bölü 2'nin 3. kuvveti. 1 üzeri 3 1. 2 üzeri 3 unutmayalım 8. 1 bölü 8 bulduk. Yerine yazalım. 24 çarpı 1 bölü 8. Paydamızı koyalım 24'ün altına. 24 çarpı 1 24. 1 kere 8 8. 24 8'e böldüğümüzde 3. Doğru cevap Adana. 11. sorumuza bakalım. 72 çarpı eksi 3'ün eksi 2. kuvveti. Dikkat edelim. İlk önce üslü sayı yapıyoruz. Parantez içinde eksi var ve kuvvete bakalım ilk önce. Kuvvet eksi olduğu için ters çevirelim. Yani eksi 1 bölü 3'ün karesi. Parantez içinde eksi var ve kuvvet çift olduğu için cevap artı. 1 bölü 3'e 1 bölü 3 çarparsak artı 1 bölü 9. Yerine yazalım. 72 çarpı 1 bölü 9. Görünmez 1'i koyduk. 72 çarpı 1 72. 1 kere 9 9. 72 9'a böldüğümüzde 8. Doğru cevap 8 yani A şıkkı. 12. sorumuzu inceleyelim. 4 çarpı 2 üzeri eksi 2. Bu dördüncü soru aynı tipten. Kısa yoldan çözelim bu kez. 2 üzeri eksi 2 nasıl açıyorduk? Altına görünmez biri koyuyorduk. 1 yukarı, bu aşağıya. Aşağı gelen işareti değişiyordu. Artı oluyordu. 1 aynen yazıyoruz. 2'nin ikinci kuvveti 4. 1 bölü 4. Yazalım. 4 çarpı 1 bölü 4. Görünmez 1. Artık pratik yapmak istiyorsanız şöyle sadeleştirin. 4'ler birbirini götürdü. Kaç kaldı? 1. Doğru cevap Denizli.
13. soruya bakalım. Basit bir soru. Şekilde verilen sayının üslü olarak yazılışı aşağıdakilerin hangisidir? Eksi 0 tam 10'da 2 olacak tabanımız var. Burada yok. Eksisi yok tabanda. Burada tabanda yok. Demek ki cevap ya C ya D. Eksi 0 tam 10'da 2'den 3 tane olacak. Doğru cevap Bursa. Neden C değil? Eğer C olsaydı bunu kese çevirdiğimizde 2 bölü 10 ters dönüp 10 bölü 2 olması lazımdı. Ama burada 0 tam 10'da 2 demiş. O da olmaz. Aynısını yazmamız lazım. Diğer sorumuza bakalım. 14. soruya. 3 üzeri eksi 2 eşittir A çarpı A ise A nedir? Bunu ne yapalım? Uzun yoldan çözelim. Altına görünmez biri koydum. Ters çevirdim. 1 bölü 3'ün karesi. Bu ne demek? 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3. A'lar zaten bunlar eşit değil mi? Yani A'nın değeri kaç? 1 bölü 3. Doğru cevap Ceyhan. Sorumuza bakalım 15'e. 10 üzeri biz x diyelim. 10 üzeri x eşittir 0 tam 10'da yüzde binde 1. Ne yapıyorduk bu tarz sorular? İlk önce ondalıklı kese çevirelim. 10'da yüzde binde, binde 1. 10 üzeri x olduğu için buradaki 10 aşağıya gelmiş. Demek ki ne yapmış? Ters dönmüş. Mutlaka eksi alması lazım. A ile B gitti. Sonra ne yapıyorduk? Kuvvet 0 kadar kuvvet olmak zorundaydı. Kaç tane 0 var? 1, 2, 3. Demek kuvvetim eksi 3 olmalı. 16. soruya baktım. 5 üzeri eksi 3 x, x, x 3 tane x'in çarpımına eşit. Ne yapalım? Hemen bunu ters çevirelim. 1 bölü 5'in 3. kuvveti. Bu da 1 bölü 5, 1 bölü 5, 1 bölü 5. Zaten bana bunları sormuyor mu? 3 tanesi bu değil mi? Evet. Demek ki doğru cevap 1 bölü 5. Eksi olur mu? Eksi olmaz. Neden olmaz? Çünkü eğer buraya ben eksi, şuradan anlatalım. Buradaki sonuç artı. Niye? Hiçbir işaret olmasa görünmez artı. Artıdan olduğu için eksi çıkamaz. Eğer eksi koyarsam 3 tane eksinin çarpımı eksi çıkar ama burası artı olduğu için olmaz. Doğru cevap Denizli. 18. sorumuza bakalım. Aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Tabanımız eksi 0 tam 10'da 2'den 3 tane. Eksi 0 tam 10'da 2'den 3 tane doğru. Eksi de yok kuvvette. Doğru. 1 bölü 6'nın eksi 3. kuvveti. Kuvvet eksi olunca ters dönecek. 6 bölü 1 ama tabandaki bir anlamı yok. Yani 6'nın 3. kuvveti. O da 216. Doğru mu? Doğru. C'yi biraz yapalım. Çarpma işlemi bilmediğimiz için açalım. 5 çarpı 5 üzeri eksi 2. Kuvvetteki eksi ne yapıyordu? Ters çeviriyordu. 1 bölü 5'in karesi. 1 bölü 5 çarpı 1 bölü 5. 1 bölü 25. Bir de önünde 5 çarpanı var. Görünmez bir de yazdım. Hemen sadeleştirelim. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 5. 1 bölü 5 doğru mu? Doğru. D yanlış. Neden yanlış? Çarpım 0 diyor. İki sayıdan birisi 0 olmadığı sürece cevap 0 çıkamaz. Neden? 0 yutamam. Neden yanlış? Gösterelim. 13 aynen yazdım. Kuvvet eksi varsa ters döner. 1 bölü 13 olur. Buradaki 13'ler sadeleşir. 1 bölü 1, 1. 0 olamaz.
Evet arkadaşlar, çok hızlı çözüyoruz. 17 soru çözdük yaklaşık 13 dakikada. 1 dakikada birden fazla soru çözebiliyoruz. Baktık. Eksi 1 bölü 64'ün üçgen üzeri eksi 3. Dikkat. Burada eksi çıktığına göre mutlaka üçgen eksi olmalı. Neden? Artıdan eksi çıkamaz. Üçgen eksili bir sayı olacak. Demek ki şıklarımızda eksi olmayan varsa eledik. Pratik yol. Sonra şıklara bakalım. A olsa eksi 4 olsa kuvvet eksi 3 olduğu için ters çevirip 1 bölü eksi 4 olmayacak mı? Evet. 1 bölü 4'lerin çarpımı da 1 bölü 64 verir mi? Verir. Onun için doğru cevap Adana. Niye eksi 1 bölü 4 olmazdı? Çünkü bunu ters çevirdiğimizde 4 olur. 4, 4, 4, 1 bölü 64'ü vermez. 20. sorumuza baktık. 2'nin bir kuvveti 32 olmuş. Demek 2'nin kaçıncı kuvveti 32? 5. kuvveti. Demek ki B ile C'yi eledim. Daha sonra bu 2 ters dönüp 1 bölü 32 olmuş mu? Eğer bu 2 ters dönmese ne olurdu? 2, 4, 8, 16, 32. Ama burada 1 bölü 32 demiş. Demek ki kuvveti de eksi olmak zorunda. D'yi de eledim. Cevap Adana. Bu şekilde pratik yöntemler çözebilirsiniz. Çok daha basit olur. Uzun uzun işlem yapmanıza gerek yok. 21. sorumuza bakalım. 1 bölü 2'nin eksi 1. kuvveti. Kuvvet eksi olduğu için ilk önce en dıştakini görmeyelim. Ters çevirdik. 2 bölü 1. Şimdi görürsek eksi 4 vardı. Kuvveti yine eksi olduğu için bir kez daha ters çevirmemiz lazım. 1 bölü 2'nin 4. kuvveti. Bu da ne yapar? 1 bölü 16. Kuvvetleri sırasıyla çözdüğümüzde 1 bölü 16'ını görürüz. Evet, son sorumuz 22. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu 1 değildir? 1 değil derken yani artı 1. Şu artıya dikkat edin. A şıkkına bakalım. İlk önce içeriden başlayalım. İçeride bir eksi var ama dışındaki kuvvet 0 çift olduğu için artı. Tamam. 0 olduğu için artı 1. Artının tüm kuvvetleri artıdır. 1'in tüm kuvvetleri 1'dir. Artı 1 artı 1. Doğru mu? Doğru. Yine içeride eksi var. Dışında kuvvet 0 çift olduğu için artı. 1'in 0. kuvveti 1. 1'in tüm kuvvetleri ne olursa olsun 1. Artı olduğu için yine cevap artı 1. B de doğru. C'ye baktık. Eksi 1'in 5. kuvveti. İçeride eksi var. Kuvvet tek olduğu için eksi. Eksi yine burada bir eksi, tek kuvvet var. Demek ki dışarı eksi çıkacak. 1'in 5. kuvveti yine 1'dir. Bir daha 1 3. kuvvet alsak yine 1'dir. Demek cevap eksi 1. Bana 1'e eşit değildir diyor. Demek ki burası eksi 1 eşit. A'yı da anlatalım. Pardon, Denizli'yi de anlatalım. Denizli'ye baktığımızda içerisi ne olursa olsun dışında en yüksek kuvvet 0 olduğu için ve çift olduğu için artı. İçerideki sayı ne olursa olsun 0 hariç tabii ki. 0. kuvvet daima 1'e eşitti. Bu da artı 1 çıktı ama cevap Ceyhan. Evet arkadaşlar, negatif kuvvetle ilgili dersimiz bu kadar. Soru çözümlerini de yaptık. Bir dersimizde konuyu anlattık. İki dersimizde de soru çözümü yapıp bu konuyu bitirdik.